altı Şubat depremi üzerinden tam bir ay geçti. Bugün altı Mart, Antakya Samandağ'dayız. Depremin en yoğun yaşandığı yerlerden bir tanesindeyiz bugün. altı Şubat'tan itibaren on binlerce insanımızı gömdük. Binlerce insanımız hala enkaz altında. Milyonlarca insanımızın hayatı değişti. Evsiz, yurtsuz kaldı. Bu deprem süreci bize bu zulüm düzeni içerisinde insan hayatının hiçe sayıldığını, insan hayatının hiçbir değeri olmadığını bir kez daha gösterdi. Biz bir doğal afet yaşadık. Evet, deprem bir doğal afet. Doğal afetin felaketle yaşanmasının bir takım sebepleri vardı. Bu sebepler doğrudan sistemin dümenini tutan siyasal iktidarın e, tercih ettiği ekonomik, toplumsal ve siyasal tercihlerdi. Evet, bir katliam yaşadığımızın altını bir kez daha çizmek istiyoruz ve bu yaşadığımız günleri unutturmayacağımızı bir kez daha söylemek istiyoruz. Mezar misali evlerde yaşamak zorunda, zorunda bırakılan yurttaşlarımız depremi yaşadıktan sonra e, mezar misali yaşadıkları evlerin yıkılmasının, enkaz altında kalmasının yanı sıra organize olamayan arama kurtarma çalışması, yardım sürecinin kesintisiz, kesintisiz bir biçimde doğrudan deprem bölgesine akmaması süreciyle katmerlenerek aslında o felaketi, o katliam sürecini her gün daha fazla yoğun bir biçimde yaşadı. Depremin ilk anından itibaren bölgedeydik, Samandağ'daydık, Antakya Armutlu'daydık, Harbiye'deydik, Defne'deydik, Serin Yol'daydık. Bir heyetimiz Maraş'a, Antep'e, Adıyaman'a e, gitti. Bölgenin her yerinde gördüğümüz manzara halkın iktidar tarafından yalnız ve çaresiz e, bırakıldığıydı. E, doğrudan çıplak bir biçimde neoliberal kapitalist devletin ne anlama geldiğini halk bizzat yaşadı. E, belki binlerce kez devlet dersi e, göstermemize e, rağmen alamayacağımız bir takım sonuçları e, bu bir ay içerisinde halk çok net bir biçimde yaşamış oldu. Evet, neoliberal kapitalist devlet e, halkın hakkını, canını, güvenliğini, sağlığını hiçe sayan ve bunların hepsinden kar elde etmeye çalışan bir aygıttan başkası değildi. Bu aygıtın düzenli bir biçimde işlemesi için de bütün gücünü, var gücünü e, tam da aslında e, bu rant sermayesinin e, kar etme mekanizmasının işlemesi için e, kullanıyordu. Nitekim de hemen günler sonrasında bölgede O halin uygulanması, hemen günler sonrasında e, imar dosyalarının tutulduğu binaların yıkım kararının çıkartılması, hemen günler sonrasında devrimcilerin, sosyalistlerin bulunduğu alanların boşaltılması tam da aslında e, bu rant mekanizmasının işlemesine yönelik e, yapılan bir takım e, hamlelerdi ve biz hala e, deprem bölgesinde E, devletin, siyasal iktidarın bu hamleleri e, içerisinde her gün dayanışmayı e, büyütmeye devam ediyoruz. E, bugün yapmaya çalıştıkları şey devrimcilerin, sosyalistlerin kurmuş olduğu dayanışma alanları boşaltarak imzalamış oldukları şantiye şirketlerinin bölgeye rahat bir biçimde gelmesi. otuz gün e, geçmesine rağmen hala halkın yaralarına derman olmayan, hala yana yakıla su ihtiyacını dile getirmek zorunda kalan deprem bölgesindeki yurttaşlarımız, çadır isteyen yurttaşlarımıza e, karşısında aslında halkın hakkını, canını, sağlığını hiçe sayan devlet, siyasal iktidar e, TOKİ'lerin planlarının yapıldığını e, açıkladı. E, daha toprak etütleri yapılmamışken doğrudan hangi şantiye şirketlerinin buraya gireceğine karar verdi. Ama bu deprem süreci aynı zamanda bizlere şunu da çok net bir biçimde gösterdi. E, siyasal iktidarın karşısında çok derin bir biçimde ekonomik krizi yaşamasına rağmen e, bu memleketin insanları her yerde canını dişine takarak deprem bölgesiyle bir dayanışma hareketliliğini toplumsal seferberlikle örgütlemeye başladı. İstanbul'dan İzmir'e, Ankara'dan Konya'ya pek çok alanda Karadeniz bölgesinden Ege bölgesine, Marmara'ya kadar bütün ülkenin doğrudan aslında ekonomik krizlerini yaşayan halkımızın deprem bölgesiyle dayanıştığını söyleyebiliriz. Depremin ilk gününden bugüne kadar gördüğümüz manzaradaki esas gerçeklik buydu. Bu bir talimatla yapılmadı, bu bir yönlendirmeyle yapılmadı. Bu aslında Gezi sürecinde kurduğumuz halkın kendini yönetebileceği, halkın dayanışma, halkın halktan doğru dayanışma sürecinin tam da aslında iktidarın temsil ettiği rant düzeninin karşısında kurmuş olduğu köprülerin doğrudan deprem bölgesindeki ayaklarıydı. Evet, deprem süreci çok yoğun bir acı ve yas süreci bıraktı. Ama bu acının karşısında, acının yanında durmama ve dayanışmayla büyütme halinin çok yoğun bir biçimde yaşandığını söyleyebiliriz. Bunun şüphesiz ki merkezinde devrimciler, sosyalistler var. Bugün bölgenin her yerinde devrimcilerin, sosyalistlerin halkın halktan yana dayanışma sürecini örgütlüyor. Evet, geldiğimiz noktada bu dayanışma sürecinin yanına mücadeleyi de yerleştirmemiz lazım. Çünkü acının karşısında durmayan, bu kadar acı ve yıkım yaşanırken kendi hamlesini planlamaya çalışan, seçimden önce şantiye araçlarını, şantiye şirketlerini bölgeye getirerek halka e, aslında başka bir süreci başlatacak olan, e, doğrudan halkı tekrar ölüm mezarlığına sürükleyecek olan bir iktidar e, pratiği olacak karşımızda. Dolayısıyla bu enkazın altından dayanışma kalkacak dememizin tam karşılığını şimdi daha büyük boyutlara taşımamız lazım.
Şehri yeniden kurma iddiasındayız. Şehri yeniden kuracağız diyoruz. Bunu halkla birlikte söylüyoruz. Burada oturan, burada e, enkaz başında hala bekleyen, evini barkını terk etmeyen, bahçesini toprağını terk etmeyen halkımız bunu söylüyor. Bu enkazı dayanışmayla birlikte kaldırıp yeni bir inşa sürecini e, başlatacağız. Bunu hep birlikte e, yapacağız. Buradan dayanışmanın çok daha yoğun e, başka süreçlere akabilmesi için bir çağrıda e, bulunmak istiyoruz. Evet, bölgenin neredeyse ülkenin her yanını etkilemiş olan bu deprem sürecinin yıkımı bu deprem bölgesinde çok daha yoğun yaşandı. Enkazları bir yandan kaldırmaya çalışırken bir yandan kentin yeniden yapılanmasını tartışıyoruz. Ama bir yanıyla da demokratik bir ülkenin kurulmasına yönelik provaları adımlıyoruz. Bu provaların bütün ülkenin her yerine yayılabilmesini halk meclisleriyle, yerel meclislerle, halkın olduğu her yerde, fabrikada, iş yerinde, sokaklarda, mahallelerde örgütlenerek sağlanabileceğini düşünüyoruz. Ve bu noktada partimizin ilk günden itibaren deprem bölgesinde olan Toplumsal Özgürlük Partisi'nin saflarına herkesi davet etmek istiyoruz. Yanımda Antakya İl Sözcümüz Hasan Özgün de var. Doğrudan sürecin ilk gününden bu yana dayanışmanın merkezinde e, partimizin bayrağını en önlerde e, temsil etti. Bu noktada hem ilk günden bu yana yaptığımız dayanışma sürecini hem de bundan sonraki sürece yönelik görüşlerimizi paylaşacak.
Öncelikle depremin birinci ayında şiddetli bir fırtına yaşadı şehrimiz ve bu fırtınada çadırları uçan, çok fazla zarara uğrayan özellikle Samandağ ve Serin Yol'daki yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Evet, tam bir ay oldu. O büyük sarsıntı sadece binalarımızı sarsmadı, yaşamlarımızı sarstı. Şu ana kadar biriktirdiğimiz bütün ön yargıları sarstı. Ama en fazla da bu sistemin kendisini sarstı. Bu sarsıntının ardından daha ilk saatlerde enkazların altındaki dostlarımızın yardımına koştuk. Enkazların altından insanlarımızı kurtarmaya çalıştık. Arama kurtarma çalışmalarına giriştik. Armutlu'da yıkımın en yoğun olduğu yerlerde kriz koordinasyon merkezi kurduk. Dayanışma çalışmalarımızı hızla örgütledik. Samandağ'da kriz koordinasyon merkezi oluşturduk ve hızla deprem bölgesi dışındaki yurttaşların dayanışma çalışmalarını buradaki depremzedelerle, depremden zarar görenlerle buluşturmaya dönük hızlı bir organizasyon yaptık.
Ardından ilçelere yönelerek başta Defne olmak üzere Serinyol ve bütün bunların mahalleleri, köylerine dönük organizasyonlar yapıp dayanışma çalışmalarının depremden zarar gören yurttaşlara ulaştırılması noktasında halkın köprüsü olmaya çalıştık. Bu bazen su taşımak şeklinde oldu, bazen gıda taşımak biçiminde oldu, bazen çocukların mama ihtiyacını karşılamak şeklinde oldu, bazen depremden zarar gören sokaktaki dostlarımızın, sokak hayvanlarının imdadına yetişmek biçiminde oldu. Evet, çokça çadır yok, su yok, gıda yok feryatlarına tanık olduk. Bütün bunlara halkın bin bir emekle biriktirip buraya gönderdiği dayanışma kolileriyle, dayanışma kamyonlarıyla, dayanışma tırlarıyla cevap üretmeye çalıştık. Hatay'da depremden zarar gören, Hatay'da depremden etkilenen kim varsa orada bu arkamda gördüğünüz sarı zemin üzerindeki Kızıl Yıldız önlüğünü taşıyan yoldaşlarımızın, gönüllerimizin olduğunu Hatay'daki herkes bilir. Evet, bunun da tabii ki gurur duyuyoruz. Ama gurur duyduğumuz başka bir şey var. Belki bin bir önyargıyla halkı kutuplaştırarak bölen iktidarın bu kutuplaştırmalarını yıktık ve birçok yerden geçmişte A K P'ye oy verdiğini söyleyen, M H P'ye oy verdiğini söyleyen yurttaşımız, yurttaşımız bu önlükleri giyerek bizimle birlikte bu gönüllü çalışmalara girdi. Partimize üyelik başvurularında bulundular. Bu bizim gurur kaynağımızdır tabii ki. Ve şimdi bu mücadeleyi daha da büyüteceğiz. Bu Kızıl Yıldız'ı daha da parlatacağız. Bunu yaparken bu bir ayda geride bıraktığımız önemli dönemeçler hakkında kısaca bilgiler vermek istiyorum. Provokasyonlar örüldü. Bu şehri insansızlaştırmak, insanları göçe zorlamak için paramiliter güçler sokaklara döküldü. Suriyelilerle ilgili şovenist, provokatif e, linç çağrıları yapıldı. Bütün bu provokasyonları boşa çıkardı. Evet, gururla söylüyoruz. Partimizin bu provokasyonların yaşa, yaratıldığı e, merkezlerde olması ve bu provokasyonları boşa çıkarma eylemlerinin merkezinde olması tabii ki bizim yıldızımızı parlatan bir şeydi. Bu da yetmedi. Dayanışma çalışmalarını yürütenlere dönük müdahaleler başladı. Halkın, halktan halka dayanışma köprüsünü kırmak, bozmak isteyenler burada hem halkla hem de bu halkın iradesini e, bütün köylere taşıyan Toplumsal Özgürlük Parti, Parti'nin üyeleriyle ve dayanışma ve gönüllüleriyle e, karşı karşıya kaldı. Bunların direnciyle, iradesiyle karşılandı. Şimdi biz bu dayanışmamızı inatla ve ısrarla Serinyol, Defne ve Samandağ merkezlerinde kurduğumuz ve buradan bütün mahallelere yaydığımız dayanışma ağıyla sürdürüyoruz.
Şimdi birinci ayı bitirdik. Bu birinci ay ilk şokun olduğu, ilk yaraların sarıldığı, ilk temel ihtiyaçların karşılanması gerektiği, belki ilk moral desteklerin inşa edilmeye çalışıldığı ilk bir aydı. Neye uğradığımızı, neyle karşı karşıya kaldığımızı halkla birlikte anlamaya, kavramaya, idrak etmeye çalıştığımız bir aydı. Bu bir ayı geride bıraktık. Artık yeni bir döneme giriyoruz. Yeni dönemin adı bizim açımızdan inşa dönemi. Şimdi şehrimizi de hayatımızı da yeniden inşa edeceğiz. Yeni bir dönemi açıyoruz. Buradan bütün partili yoldaşlarımızla, gönüllülerimizle, bütün halkımıza çağrımızdır. Gelin bu yeni dönemi birlikte kazanalım. Bu dönemi de bir eşik koymuş durumdayız. Şimdiden evvel Temmuz'a kadar bir hedef koyuyoruz. Biliyorsunuz bu topraklarda yaşayan halklar evvel Temmuz'da hep birlikte bereket bayramını, hasat bayramını kutlarlar. Ve biz bu sene evvel Temmuz'da depremden kaynaklı mecburen şehir dışına göç etmek zorunda kalan bütün hemşerilerimizin, yurttaşlarımızın geri dönebilecekleri asgari yaşam koşullarını inşa ettiğimiz, birbirimizin yaralarını sardığımız, hayatın akışını demokratik zeminde yeniden inşa ettiğimiz bir sürece dönüştürmek istiyoruz. Ve evvel Temmuz'u bir geri dönüş bayramı olarak kutlamak istiyoruz. Göç edip giden yurttaşlarımızın geri döndüğü bir geri dönüş bayramı olarak kutlamak istiyoruz. Evvel Temmuz'u şehrimizi yeniden inşa edeceğimiz bir yeniden kuruluş, yeniden inşa bayramı olarak kutlamak istiyoruz. Evvel Temmuz'u hayatı yeniden ama eskisi gibi değil, özgürce, eşit, kardeşçe dayanışma içerisinde inşa edeceğimiz bir dayanışma bayramına dönüştürmek istiyoruz. Ve evvel Temmuz'u şu ana kadar başımızda e, sultanlığın buradaki simgeleri gibi duran, her biri birer kayyum olan ve depremde tuzla buz olan valilikler, kaymakamlıklar ve onların bütün uzantıları yerine halkın kendi özgür iradesinin şekillendiği halk meclisleriyle şekillenen halkın irade bayramı olarak kutlamak istiyoruz. Halkımıza sesleniyoruz. Biz hayatımızı ve geleceğimizi ve kentimizi birlikte inşa edeceğiz. Yeni bir dönemi bugün itibariyle başlatmış bulunuyoruz. Bunu mutlaka başaracağız, mutlaka kazanacağız. Tıpkı yalnız bırakılan, yüzüstü bırakılan halkımızın bu depremin yaralarını sarmak için kenetlendiği gibi şimdi de kenetlenerek e, inşayı gerçekleştireceğiz ve bayramı hep birlikte bütün Türkiye ile beraber, Türkiye'deki bütün yurttaşlarla beraber kutlayacağız. Bunun sözünü buradan veriyoruz ve bunun çağrısını buradan sadece Hatay'daki depremzede halkımıza değil, Türkiye'deki bütün kamuoyuna yapıyoruz bu çağrıyı. Gelin, dayanışmanızı büyütün.
Gelin sesinizi sesimize katın. Gelin irademizi birleştirelim ve gelin bu bayramı bütün bu coğrafyanın, memleketin yeniden inşa bayramına dönüştürelim. Toplumsal Özgürlük Partisi olarak dün olduğu gibi şimdi de sokakta olmaya devam edeceğiz. Şimdi de halkın olduğu her yerde olmaya devam edeceğiz. İlk gün şunu söylemiştik. Bu halk sahipsiz değil. Bugün devam ediyoruz. Bu kent ve bu ülke sahipsiz değil. Hepimize kolay gelsin.